Hadi bakalım. Yeni R yirmi beş. Abi pamuk gibi ya. Şu yedi bin son <laughs> devirden sonra şu çıldırma olayı. Yamaha'nın iki yüz elli C C bloğunu coşturan olay. Çok tatlı be. Şu aralardan gitmek hiç tedirgin etmiyor ya. O kadar soft ki. Çok tatlı ya. Abi bu da yani harbi tahrik ediyor ya. Çok zevkli değil mi ya? Ses geliyor mu mikrofona <laughs> bilmiyorum ama stok egzoz motoru öyle bir çıldırma sesi var ki. Değişik bu. sıfır yedi on bin devirde kesiyor, bitiyor artık. Bu on bin devirden sonra da gidiyor ya. Değişik bir hazzı var ya. Frenleri bomba. Frenleri bayağı beğendim. Şuralardan geçmek falan böyle rahat ya. Hmm, hmm, hmm. Çok bir R yirmi beş deneyimim yok zaten benim. Racing motor da sevmem ama bu tatlı bir şey ya. Mesela şeyi fark ettim. Yani benim depoyu tutmak bu kadar rahat değil. Daha dar benim deponun burası. Bu kadar rahat tutamıyorum ben kendi depomu. Tam bacaklarımın motoru kavradığı yer ince sanki.
Gayet alıp gidiyor ya motor. iki yüz elli N K sürdüm. iki yüz elli C C motor. Forza'yı saymıyorum, o scooter. Ee, C F iki yüz elli N K'dan sonra C B iki yüz elli R sürdüm. Başka C B R iki yüz elli sürdüm. Böyle bir zevk aldım hatırlamıyorum. Gaz tepkisi yüksek devirde kullanırsan gayet yeterli ya. Alt devirde mesela şu an üçte bak. Gaza basınca gidişini hissediyorum. dörde çekeyim. dörtte görüyor musun? dörtte daha boş. Alt devirleri ölü. Honda'nın alt deviri daha iyiydi sanki C B iki yüz elli R'ın. Honda Bilion'un. Çok fazla birinci vitese atma ihtiyacı duymuyorsun. Alıyor, ikinci vitese de alıyor gidiyor şu an. Mesela ikideyim. Aynı kornaya niye basamadım lan az önce? Aynı takoz aslında benimkiyle ama. Oturuş pozisyonuna bak, bak uzuyor, bak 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 bak. Onun için beş yüze kadar uzadı ya alet. Abi. Kapan diyor abi üstüne. Kameramın açısı şu an yetiyor mu bunu çekmeye bilmiyorum. Harika gidiyor be. Huh! Ben böyle bir iki yüz elli C C bilmiyorum ya. Bayıldım ya. Tribe de sokuyor adamı, bağırıyor ya, yırtıyor ya, tribe sokuyor yani. Yoksa benim motor tabii ki bundan çok daha iyi gidiyor ama bu tribe sokuyor abi adamı, böyle bir değişik yani limitlere ulaşma hazzı var bunda. Benimki de limite ulaşmaya çalışırsan Allah'ına ulaşırsın. üçe düşürdüm.
Abi müthişsin ya. Ben yeni kasanın daha iyi olduğunu iddia ediyorum. Eski kasadan. Bunda bir açık hava filtresi egzoz da olsa çok daha iyi de uzayabilir. Ama ben asla takmam. Motora ben zarar vereceğini düşünüyorum. Açık hava filtresinin. Egzozun değil. Zarar verecek olan hava filtresi. Trafik şişti. Biraz Ferhat'ı bekleyelim. Abi değişik bir ya bu. Diyorum şu limitlere ulaşma olayı var ya. Böyle çıldırıyor ya, adamı tribe sokuyor ya. Yoksa tabii ki M T sıfır yedi daha iyi gidiyor. Daha çabuk, daha hızlı ama abi bu değişik bir olay ya. Maşallah. Allah ağız tadıyla kullanmayı nasip etsin diyelim. Aç ayakla aç. Abi bayıldım lan alete.
Kanka seninki mesela beyaz çizgiden çok atıyor beni. Ben onda hiç sıkıntı yok. Neden olur bu?
Bilmiyorum.
Sen mi?
Benim lastik çok kötü ondandır belki, bilmiyorum.
Fark ettin mi bunda?
Bunda çok beyaz çizgiden gitmedim. Gittiysem de şey yapmıyorum şu an yani, o dikkat etmedim yani, dikkatimi çekmemiş. Daha iyi olabilir, lastikten ötürü olabilir o belki. Ama abi o uzama olayı var ya, çok hoşuma gitti ya. Kapandım üstüne bir yapıştırdım.
Zor geldi lan bana bu ondan sonra bindikten sonra direksiyon direksiyon.
Nasıl geldi?
Zor geldi bana ya.
Doğrudur. Doğrudur.
Bir acayip geldi yani.
Ya acayip, o da bana acayip geldi ama alışıyorsun yani. Birbirlerinden çok uzakta değiller ama racing ama böyle aşırı da böyle bir hard olmadığı için birbirlerinden de çok uzak değiller. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti ya. Hadi devam edelim. Geç. Süreceksen sen bunu sürmeye devam et. Ben ondan gayet zevk aldım, eğlendim. Ama şimdi yeni aldın, sürmek istersin yani. Karatay'a geri döndüm. Bakayım şu depo olayına. Evet evet. Bunda sanki bu kavranan yer daha dar gibi. Birazcık fark var. Güzel aletti abi. Baksana şimdi şöyle İstanbul içindesin. Her gün işe gidip geliyorsun. Trafiktesin. Daha önce de başlangıç motosikleti videomda bahsettiğim gibi abi Yamaha'nın iki yüz elli C C bloğu gerçekten çok yeterli. İster R yirmi beş al, ister M T yirmi beş al. M T yirmi beş biraz daha naked olduğu için tabii ki daha rahat sürüşü. R yirmi beşin tabii farklı bir şekli var. Ama iki yüz elli Yamaha'nın iki yüz elli C C'si İstanbul için harika. Biçilmiş bir kaftan bence. Her işini görür. Uzun yola bile gidersin de hani atıyorum sıfır yedi olan arkadaşın seni biraz üzebilir. O yüzden uzun yola gitmeyi tercih edeceksen tek gidebilirsin.
Sucuya çakıyorduk. Ben de elimi uzatıyorum böyle. Sanki düşse tutacağım adamı. R yirmi beşe geçince içimdeki Apache'yi serbest sal bıraktım sanki. Arada herhalde alışırım. Galiba burada kaza olmuş. Bakalım. Evet. Clear. Clear ne lan? Clear gibi oldu. Clio dokunmuş Mervina'ya. Ufak bir çıtırtı. Bir şey olmaz. Şu anda gitgide İstanbul Boğazımızın o inanılmaz güzel manzarasına yaklaşıyoruz. Motor alın, motor, motor, motor. Motor alın, beklemeyin böyle. Yani şu an dikkatimi dağıtıp dönmek istemiyorum. Saysak yüzde doksanı bu arabaların tek kişi tarafından kullanılıyor. Şuradan itibaren şu videoda huzurlu bir müzik çalsa ya. Boğazın rengi ne kadar güzel olmuş. Bak. Yürü git, huzurumuzu bozma ya. Huzurlu müzik dinliyorduk biz burada ya. Takmış egzozu. Konsantrasyonum bozuldu. Daha da müzik açmıyorum.